İyi günler arkadaşlar. Ayşe Lif kanalıma hoş geldiniz. Tarım Kredi Market'teyiz. Tarım Kredi Market'in 13-19 Ocak indirimli katalog ürünler videosu ile birlikteyiz. Göstereceğim ilk ürün Black Brain enerji içeceği 19 lira 50 kuruş. Bursa gazozu 26 lira 90 kuruş. Tarım Kredi 20'li poşet çay, papatya, yeşil çay, ada çayı ve rezene 19 lira 90 kuruş arkadaşlar. Çubuk çaylar da indirimde, onlar da 19 lira 90 kuruş. Kayısı, yeşil çay, rezene, orman meyveli ve ıhlamur 19 lira 90 kuruş. Şekeroğlu sıcak çikolata 28 lira 90 kuruş 200 gram ve yine Şekeroğlu sütlü salep 28 lira 90 kuruş. Filiz çay 54 lira 90 kuruş 500 gram. Bergamot aromalı çay 46 lira 90 kuruş. Tarım Kredi tiryaki çay 94 lira 90 kuruş 1 kilogram arkadaşlar. Karadeniz çay 98 lira 1 kilogram. Tarım Kredi dibek kahvesi 200 gram 33 lira 90 kuruş ve damla sakızlı Türk kahvesi 23 lira 90 kuruş 100 gram. Anadolu limon sosu 15 lira 90 kuruş 750 mililitre. Meyveli sütler 7 lira arkadaşlar. Bakın indirimleri devam ediyor. Çilek ve muz. Tarım Kredi çiçek balı 450 gram 77 lira 50 kuruş. Tunas çilek ve vişne reçeli 28 lira 50 kuruş. İncir reçeli 26 lira 50 kuruş. 1 kilogram vişne reçeli 49 lira 90 kuruş. İncir reçeli 49 lira 90 kuruş. Tarım Kredi tahin 41 lira 300 gram ve üzüm pekmezi 800 gram 75 lira. Tarım Kredi dana kokteyl sosis 39 lira 90 kuruş 200 gram arkadaşlar. Ve dana Macar salam 250 gram 52 lira 90 kuruş. Tar süt 250 gram dil peyniri 52 lira 50 kuruş.
Destan 5 kilogram toz şeker 139 lira 50 kuruş. Toprak mahsulleri fasulye 52 lira 25 kuruş 1 kilogram. Bulgur 18 lira 50 kuruş arkadaşlar. Ve Anadolu Osmancık pirinç 40 lira 90 kuruş. Yeşil mercimek tarım kredi 39 lira 90 kuruş 1 kilogram. Pek Akdeniz pizza 64 lira 90 kuruş 440 gram. Mix karışık pizza 66 lira 90 kuruş ve 4 peynirli pizza 64 lira 90 kuruş. Pizzalarımızı şöyle bir görelim arkadaşlar. Tarım Kredi dondurulmuş sahlep 1 kilogram 71 lira 90 kuruş sahlebimiz. Frambuazlı cheesecake 69 lira 90 kuruş. Şöyle cheesecake'imizi de görelim. Ve donuk nar suyu 1 kilogram 52 lira 90 kuruş nar suyumuz. Donuk 400 gram dana kıyma 108 lira 90 kuruş. Bakpiliç donuk büyük tabaklı baget 77 lira 90 kuruş. Cook 10 adet pişirme kağıdı 32 lira 90 kuruş. Cook 15 metre streç film 29 lira 90 kuruş. Elit çamaşır suyu 4 kilogram 77 lira 90 kuruş. Parex bulaşık fırçası 35 lira 90 kuruş. Elit sıvı bulaşık deterjanı limonlu 64 lira 90 kuruş. Asperox yüzey temizleyici portakal limon çiçeği 54 lira 90 kuruş. Elit amonyaklı ve limonlu sıvı krem 24 lira 90 kuruş. Viking çamaşır yumuşatıcı 63 lira 90 kuruş. Romantik ve sensitif iki değişik ürünü var. Renax çamaşır deterjanı sıvı 78 lira 90 kuruş. İndirimi devam ediyor. Elit 1 kilogram limon kolonyası 58 lira 90 kuruş. Elit banyo sabunu 600 gram zeytinyağlı ve banyo sabunu, iki değişik ürün var. 34 lira 90 kuruş. Bingo Soft Sensitive 89 lira 90 kuruş arkadaşlar. Asperox sarı güç 68 lira 90 kuruş. Mr. Oxy temizlik havlusu lavanta 59 lira 90 kuruş. Ülker Dankek mini çilekli 20 lira 90 kuruş. Muzlusu 20 lira 90 kuruş. Eti tartini frambuazlı 13 lira 90 kuruş arkadaşlar. Torku fındıklı, karamelli, kakaolu, bitter portakallı, orman meyveli ve çilekli gofretler 16 lira 90 kuruş. Miskos gofret 11 lira 90 kuruş. Damak çikolata 24 lira 90 kuruş. Ülker Probis proteinli bisküvi 23 lira 90 kuruş. Ülker Choco Prens 23 lira 90 kuruş. Ülker çubuk kraker 7,5 lira. Rivos Cips 9,90 lira. Elit karton bardak 20'li 9 lira 50 kuruş. Tarım Kredi toz tarçın 12 lira 25 kuruş. Tarım Kredi'nin bütün baharatlarını çok beğeniyorum. Çok tazeler. Ülker Petibör bisküvi 32 lira 90 kuruş arkadaşlar. 450 gram. Eti Burçak Sultani 27 lira 90 kuruş. Solo 40'lı bambu tuvalet kağıdı 159 lira 90 kuruş. Familya havlu 16'lı 3 katlı arkadaşlar 107 lira 90 kuruş. Familya tuvalet kağıdı 40'lı 167 lira 90 kuruş. Seven Days kruvasan 10 lira 90 kuruş arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. İyi günler.